Küçük çocuk. Günaydın. Rola'yla Rola'nın annesine gönderdik. Sonra tekrar geri yattık. Bu minik küpeciye 2 gün bakacağım. Değil mi kuşum? Hı? Nazlı bir kız.
Zerre acıma. Yok öyle kendinize sıyır.
Bu sefer değil.
Kızım.
Baban değilse kim?
Benim bir hapşırık tuttu, bir hapşırık tuttu. Nagihan teyze hazırlanırken Rola da yatıyor. Ne yapıyorsun kızım? Sibel ablanın evi gördüğüm en iyi ışık alan ev. Müthiş. Neyse şuraya Sibel ablanın küçük aynasını getirdim. Orada hemen iki suratıma bir şey süreceğim. Tam zaten gözümde görmüyor da. Benim tatlı aldığı olabilir. Hazırım. Rola kızım. Hazır mısın sen de? Gidiyor muyuz kızım? Ha? Gel. Gel sen de gidelim. Gel. Gel. Hı. Üşüme. Gel bakalım. Seni gezmeye çıkartıyorum. Daha ne istiyorsun? Hı. Hı. Ay. Şey nerede? Gel. Hocam. Hop. Bunu da koy. Bunu da koy. Bu böyle değil miydi kızım ya? Dur ters taktım. Şimdi daha yeni. Hı. Bunu da buradan. Evet böyle doğru. Biz hazırız. Oraya bak Rola. Bak gel. Rola kardeş gördü. Kızım patilerine bak, kınalı.
Birbirlerine bir şey yapmadı.
Bak şimdi iki tane çok tatlılar. Ya sizi yerim. Ne Rola? Bunun çıksa çok komik olur Rola.
Ne var o VDN'nin orada?
Merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonra Nagihan Hanım'la buluşabildik. Randevu sonunda boşmuş. Ya beni çekiyorsun sanıyorum ben.
Seni de çekiyorum, Rola'yı da çekiyorum. Ana karakter Rola. Rola ile 2 gün. Ne yapıyorsun kızım? Hayır inme. Rola gel. İnme canım. Gel. Gel bu tarafa doğru gel.
Kıyafetini ters giymiş ama.
Hayır o öyle. <laughs> Onun style'ı böyle. Hadi değil mi kızım? Hı? Rola. Rola. Neden çıkmıyorsun?
Şimdi gözlüğü her şeye özet geçeceğim.
Rola gel.
Gözlüğü
Gel yukarı çık gel. Gel. Sema ayağını çek, hayvan çıkamıyor. Gel. Rola gel kız. Gel yukarı çık.
Deterjan markayla çalışıyor.
Çişin geldiği için mi böyle yapıyordun?
Ne yapıyormuş?
Sürekli kapıya gidiyordu ya. Ben de daha yeni birkaç saatlik köpek teyzesiyim.
Köpek teyzesi.
Evet.
Part time köpek teyzesi.
Evet.
Fotoğraf çekelim.
Kalktık, yemek yemeye gidiyoruz. Gözde de geliyor.
<laughs> Evet. Gözde de geldi.
Beni özledin mi Şeyma Su?
Özledim Nagihan'cığım. Senin fanın olduğum için seni sürekli özlüyorum.
Ben yokluğumda videolarımı izliyorsun diye duydum.
Evet ama beğenmiyorum benimle buluşmadığın için, haberin olsun.
Hayır Rola.
Şaka şaka, beğeniyorum. Zaten 5 beğeni var.
Sen buraları izleyebileceğini mi sanıyorsun Memati? Hayır kızım gel. Geldi bizim köyün delisi de bu.
Kaç
Rola.
Ameliyat 150 bin dolar. Aynen çekilir mi?
Kes. O kadar soğuk ki. Çok soğuk. Hadi artık eve gidelim. Rola seni taradık. Hı? Uslu çocuk. Kızım ne yapıyorsun? Rola günah. Müthiş bir soğuk var. Aşırı soğuk.
Müthiş soğuk hava. Aşırı soğuk. Rola kızım gel. Gel Rola. Hadi gel. Çıkmak istemiyorum. Kız kahvaltı etmeye mi geldin? Ama sen <laughs> yemiyorsun. Eve gelince vereceğim sana. Rolişko yoruldu. Rola ile biz bugün dinlenmeye karar verdik değil mi kızım? Bugün dinlenme günü ilan ettik değil mi? Bayağı bir yattık. Saat şu an 4.30. Hadi Rola gel. Ya yiyeceğim seni. Hadi yatalım. Biz şu şekil biraz TikTok izleyeceğiz değil mi Rola? Sen de izleyeceksin. Biz Rola'yla daha fazla depresyona girmemek için dışarı gitmek için hazırlandık.
Bekle çıkıyoruz, geldi işte geldi.
<laughs> Bugünün konuğu da Sıla.
Merhaba. Benim aklımda tatlı yemek var ya. Neden böyle oldu?
Yeriz. Bizim akşam yemeği. Rola. Kızım. Nereye geldik? Ne yapıyor bu teyze? Rola ile birlikte kızları bıraktık ve evimize dönüyoruz. Hadi gidelim gel. Gelmek gitmek istemiyorsun. Gel hadi. Lütfen gel, saat geç oldu. Çorba yaptım ve aşırı lezzetli oldu. Feci uykum geldi. Rola da benim yemeğimi bitirmemi bekliyor. Kuş. Rola susuz kaldık kızım, susuz. Ben nerede hemşire? Ha? Günaydın Rola. <laughs> Rola işkoyla son sabahımız. Olacak.
Rola'nın hurdacıya tepkisi. Rola, ne oldu kızım? Ha, ne oldu? Gel hadi. Hadi gel. <laughs> Rola. <laughs> Gel. Yok orada bir şey. Hadi gel. Hadi Rola. Gel. Gel kızım. Kızım, ben artık gidiyorum. Ben artık gidiyorum kızım. Hadi bay bay. Açacağım o ağzını. Bay bay Rola'su. Bay bay.